Sisli havada yargı dağıtma modu gelmiş. Gördünüz mü? Görmemişsinizdir büyük çoğunluk. Şimdi ilk ben de göreceksiniz. Şimdi riske atmayacağım artık. İyi seyirler arkadaşlar. Bir arkamda. İyi seyirler canlarım. Tırırırırırıt. Tırırırırırıt. Üş. Haydi bakalım. Sen bir bobine gir. Yazar mısın, çizer misin? Bak şimdi nasıl bir eşi önünde. Ya abi. on bir olmamış. Allah'tan bakıyorum kaç tane eş geldiğini. Lan! Korktum oğlum ya. Hay senin pingini ara. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir YouTube videosu ile karşınızdayız. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Teşekkür ederim. Sisli havada yargı dağıtma modu gelmiş. Gördünüz mü siz? Görmemişsinizdir büyük çoğunluk. Şimdi ilk ben de göreceksiniz. İyi seyirler arkadaşlar. İyi seyirler canlarım. Tırırırırırıt. Tırırırırırıt. Haydi bakalım. O nasıl iniyor lan? Şurada S K'sı. Üş. Lan? Sol taraftasın. Çık hadi. Mermi silah lazım hemen.
Onlar bitti. Ee, şimdi şöyle gideceğim. O bir tane bot geliyor. Çok iyi kill aldım ben burada. Tüh, aşağı düştüm. O işime yaramadı. Vurmayın, geliyor. Kolsuz lan bu. Büyük kolsuzlardan hem de. Ben burada bir M dört gördüm sanki. Oğlum burası cenaze gölüne dönmüş. İşimi riske atmayacağım artık. Ha, bir arkamda. Bu nasıl oldu lan? Bu adam nereden geldi? Korkuttu lan beni. Bence oranın içindesin. Yok. O diğerinin içinde. on üç tane eşim var. İkisi de dolu. Üç. Üç.
Sen bir lobine git. Yazar mısın, çizer misin? Gerisini hallederiz. Şunu at, şunu at, şunu at. Şu çöpleri at. Bak böyle şey ölemem şu an. Evet, doğru ses duymuşum. Ha, şu an hiç böyle şey öylesim yok. on yedi leş. Güzel bir leş aldım. kırk kişiden on kişi de denk gelir eve ya. Şurada bir araç var mı bakacağım. Arkadaki evlere gideceğim. Abi heyecanla sessiz soluksuz oynadım ya maçı. Leşler birden çoğalınca heyecanla sessiz soluksuz <laughs> oynadım. Ben bile şu an kendimden fark ediyorum. Neyse bundan sonra sesli olur. Araba sanmıştım seni oysa ki güzelim. Neyse önünde buggy varmış. Acaba leşim geldi mi ya iki tane? O şeyi de vurdum. Georgopol'un sol tarafındaki evlerde. Adam tak tak vuruyor ya. Gel bir şuraya gidelim. Adam neye uğradığını şaşırmıştır büyük çoğunluk. O bot değil de lan. Bak şimdi nasıl bir eşi ölünür. Ya abi. Az kala ölüydüm ya. Sabahtan beri neredesin oğlum sen? Finişte misin? Yok. Oğlum ya. Ha geri.
Güzel bomba atmışım lan. Tam bir olmamış. Allah'tan bakıyorum kaç tane eş geldiğine. Bunun kankası nerede acaba? Oğlum M yedi'de az kalalıydım ben ya. Hayatımda yani böyle bir korkma yaşamadım. Korkuttu ya yemin ederim. Az kala da ölüyorduk ama. Ben bir daha bakacağım ya. Bakarsın bir tane mal daha çıkar. Bir tane daha böyle de sığır gelir. Bir şu evlere bakacağım. Alttan evlerden gidip Roza'ya gideceğim. Kalbim küt küt attı zaten Arabik. Ama bu oyunda hile olmasın lütfen. Lütfen. Bak on dokuz tane leşimiz var, çöp olmasın. yirmi kişi halen var. yirmi kişiden on kişi bize düşer mi acaba? Ne şimdi göreceğiz. Ulan Joker neredeysen göster bana kendini. Bu Bikir bikirdir kardeş. İki tane vurdum düştü pat. Kaçırmamam lazım. Vurma. Aa Joker buldum. Şurada güzel bir sprey atayım. Sabahtan beri millet vuruyorsun sen. Darlandırdın beni ya. Al Joker. Aa benzin bitmiş. on kişi kalmış. Gel bulalım şimdi onları. Bura alan ortasında. Belki bir ihtimal e, loot yapmak için gelmiştir. Ayrıca drop'u da buraya atmış. O nere, orada bir tane daha mı drop var? Kar yemeyelim ayaküstü. Bize deniyor karı tepede.
Lan! Korktum oğlum ya. Allah belanızı vermiyor. İki kişi birden pusulur mu lan? O karı ver la. O karı ver. Aklımı aldınız ya. Yemin ederim aklımı aldınız ya. O değil o sen daha dibindeki adamı vuramışsın, gelmişsin iki yüz metredeki adama kar atmaya çalışıyorsun. Ne geri zekalı bir adamsın lan sen. Ama aklımı aldı yemin ederim. Bir kişi sandım ben ya. Allah'tan bitirmeyle oynamadım. Bitirmemenin kârı işte ha. Beş kişi var. Uzaklardan biri kaytar gibi vurmaz inşallah. Ya üç tane kaskım olması lazım ya. Öleceğim. Ha drop'u kimse almadan benim almam lazım. Almışlar sanki. Abi sen gün boyu düşürdün. Ulan son iki kişi ne dahasınız? Çalmışlar lan drop'u. Fazla uzağa da kaçmamış. Çalan. Adamın kaskını uçurdum yine. Sonuncusu neredesin?
Get in the car.
Görmedim, öleceğim. Şuradaki ne?
Çık.
I'm out. Need ammo.
Ha. Merhaba. Vur musun? Hay senin pingini Arap. Üş. Karadan oraya atmaz ki ama. Sonuçlar.